Rus kökenli birinin mesela Türkçe konuşmasında mutlaka bir tonlama kayıyor, kayıyor.
Kesinlikle.
Bizim galiba müziklerimiz, müzikalimiz aynı mı dillerde? Yakın.
Ya biraz böyle tonlama da benziyor. Hem gramer yapısı da benziyor.
Peki.
O yüzden Koreli bir insanın Türkçe öğrenmesi bir tık daha kolay.
Evet. Bizim Korece öğrenmemiz ne kadar kolay?
Abi başlayalım istersen özel ders.
Tamam. Nasılsın? Nasılsın? Nasılsın?
<laughs> 안녕하세요.
Annyeonghaseyo.
안녕하세요. Merhaba. Ve 안녕하세요.
Merhaba nasıl?
Yani nasılsınla aynı aslında.
Annyeonghaseyo.
안녕하세요.
Annyeonghaseyo.
Evet. 안녕하세요.
Oo, çok zor başladık. Bu akşam karnım çok aç.
Bir tonlama da benziyor.
오늘 저녁에 너무 배고파요.
Ve benim Kore diliyle olan vedam şu anda.
Bir de acaba belki başka bir şey söylüyorumdur değil mi yani?
Ha. Evet. Evet.
Abi yani bunu söylemek yerine.
Aynen. Peki e, dur kolay bir şey söyleyeyim. Hmm, mutluyum.
행복해요. 행복해요.
Hembokeo.
행복해요.
Hembokeo.
Evet, 행복해요. Mutluyum.
Hembokeo.
Açım yani.